Evet, bize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Yani Fall Guys'a benzeyen çok güzel bir oyun. Hemen başlıyorum. Orada benim karakterim Pepe'nin dedesi. Pepe. Arkadaşlar büyük bir ses gelmiş olabilir. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Evdekilerden biri yapmış olabilir. Sıkıntı yok o yüzden. Arkadaşlar bu benim ikinci videom bugün. Arkadaşlar şimdi diğer videom yükleniyor. Yüklenirken ben de bir tane video yüklediğim dedim. Yani bir tane daha video çekeyim dedim. Yani öyle. Arkadaşlar bir aşağıdan like atıp abone olursanız çok mutlu olurum da. Oyun kastı, oyun takıldı, dur oyun takıldı. Heh, tamam güzel. Aşağıdan like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Bildirimleri de açarsanız video attığım anda bir zil sesi gelecek de geçemeyeceğim, ben 16 kişinin içine giremeyeceğim. Arkadaşlar zıplama tuşuna iki kere basınca ileride oluyor. Hopluyor ve düştüm. Bakın şimdi dunk dunk. Böyle arda arda basınca daha hızlı şey yapıyor. Ama geçemedim. Biliyordum. Hemen çok çabuk bir dakika oldu lan. Hemen lev diyelim. Reklama gitti değil mi? Biliyordum. Zaten her bir maçtan sonra her türlü reklam giriyor. Girmeme şansı. İnternet kesersen ama internetle sanırım bu oyun. İnternetle evet. Yani internet kesseniz de oynayamazsınız. Her türlü reklam izleyeceksiniz. Harbi Pepe'nin dedesine çok benzemiyor muyum? Pepe'nin dedesinin kaşif hali yani. Kaşifçi hali. Aslında onların bir ismi vardı. Ben şimdi hatırlayamadım. Kaşifçi dedim. <laughs> Hatırlayamadım şimdi. Neydi? Kaşifçi dedim. Arkadaşlar ben neredeyse tüm mapleri oynadım. Yani biliyorum. Ama çarpma bana. Heh, tamam. Oğlum çarpma çarpma çarpma. İleri atlayarak daha hızlı gidiyorsunuz. Galiba yani ben öyle biliyorum. Ama toplar olmasın bu arada geçemeyeceğim yine ya. Geçemem baksanıza böyle. 2000 yıla. Tamam. Geçtim. Burayı geçtim. Uuu, abba, ben onlara geçemem. Zaten ileride hiç kaybedeceklerini sanmıyorum. Ya baksanıza.
Hemen mesaj geldi. Ona aldırmayın. Hadi lan geçebilirdim. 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 Direkt çıkacağım. Burada sesler gelebilir, konuşma sesleri. O yüzden özür dilerim. Evet. Hemen şöyle devam ki. Evet yani. Öyle bak. Bu video kısa sürecek. Niye bilmiyorum. Yani 5 dakika falan sürebilir. Bakın bekleyeceğim. Bekle bekle bekle. Kim nereden gidecek? Heh, tamam şurası. Şurası da oluyor. Doğru yol. Dur. Diyemiyorum. Bir dakika. Abi kendim aşağı atladım. Keşke öyle yapmasaydım. Hadi. Ya geçerim. Hadi hadi. Geçerim ya. Geçemem ya. Tamam geçerim. <gasps> Hileci ya. Abi nasıl itiyorsunuz ya? Geçemedim. Önümde kaç kişi var ya. Abi bir tane kazanayım ben be ya. Ama bu hep böyle kötüler geliyor ki. Hemen play. Ya alacağım kardeşim ya. Dın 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 dın. Aha. Tamam. Tamam. Bakın bunu geçme imkanım var. Çünkü ben buna çok iyi olduğum söylemez. Çok kötü olduğum da söylenemez. Bakın böyle kayacaksın burada. Tam düşerken arkadaşlar bakın şimdi. Tam düşerken taktiğim benim şu. Böyle düşecekken böyle yapıyorsunuz. Çok basit. Tamam. Ama böyle kaymıyorsunuz havadayken. Havadayken kim kaydı ki? Oh tamam geçtim. Hı. Geçtim değil mi lan? Tamam tamam sıkıntı yok. <laughs> İşte bu kadar. Son saniye zıplamaya bastım. Geçtim. Hemen geç geç geç. Bu paylanço geçecek. Bakın eminim o paylanço geçti. Bir tane daha paylanço var. Diğer paylanço nerede? Planço buldum. Bu paylanço geçecek. Oha çok ucunda atlıyor lan ama geçemeyecek. Böyle yürümeyin işte kral. Öyle yürürsen olmaz. Ben ilk başta yürümüştüm ilk indirdiğimde. İlk map buydu benim arkadaşlar. İndirdiğimde. Yani o yüzden bu benim ilk göz ağrım gibi bir şey. O map.
Tamam. Oha, futbol. Tamam. Ama takım oyunu yani arkadaşlar. Takımınızın güzel olması gerekiyor. Yani güzel bir takıma sahip olmanız gerekiyor. Uf, tam ilk golü atıyorduk. Atamadık. Ben şu topa gideceğim. Tamam. Tamam. Bizim kaleye yöneltti. Dil dil dil. İlk golü attık. İlk golümüz. Ben hep mavi oluyorum. Hiç sarı olmadım. Böyle bomba patlatma takım oyunu var. Onda ben bir şey sarı oluyorum hep. Ben kendi kaleme atacağım. Köpek avlıyor lan. Sussana be. Allah Allah. Avlayıp duruyor arkadaşlar. İnşallah bizim köpek havlıyordur yok. Bahçeye giren köpekler de olabiliyor da. İnşallah bizim köpek havlıyordur. Arkadaşlar bizim de bir tane köpeğimiz var. Ama bir dakika. Ama bir dakika. Heh, tamam. Onu oraya almam güzel. Tek başıma gol atmaya gidiyorum. Come on. Atamadım. Bizim kaleye gol gidiyor. Böyle daha hızlı gidiyoruz. Ama tabii ayağa kalkarak. Tamam. Uf, kaleci Rüstem. Hayır, tutamadım. Kaleci Rüstem ne alaka ya? Hadi. Hadi lan. Aynı anda zıpladık adamla. Oha, top uçtu. Nerede lan? Ne oluyor oğlum? Jump. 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 Tamam, kazanacağız ya. Sanırım kazandık. Tamam. Yani sanırım dememe gerek yoktu. Saniye bitmiş. Evet. Tamam, 8 kişinin içindeyiz. Evet, şimdi final verecek. Çünkü 8 kişi de final veriyor. 32'den başlıyoruz. 8'er 8'er azalarak gidiyor. Yani böyle 8'er 8'er azalarak gidiyor. Please. Abi ben bu map'te hiç oynamadım. Her map oynamamışım demek ki. Tüm map'leri. Burası kestirme. Ben kestirmeden gitmek istemiyorum. Adam geçti ama düzken de geçebiliyoruz. Adamlar yandı. Yani elenme turu ya. O yüzden yanabiliyorlar. Şimdi düşersek hemen hemen, hayır hayır hayır. Yandım ya. Aha, geçebiliyormuşum. Devam edebiliyormuşum. Tamam tamam, dur dur. Bir kişi geçecek ama. O kişi ben olmayacağım büyük ihtimal. O kişi ben olursam çok şanslı bir insanım demektir. Ama abi ben daha buradan geçemiyorum ki. Hu hu.
Ben çok şanssız bir insanım kardeşim ya. Lan abi. Tamam, kaybettik. Ben buradan çevirirsem bu maçı. Yani ne bileyim. Baksana da ta neredeler adamlar. Kalkma sakın. Kalkıyor, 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 kalkıyor. Çıktım, çıktım, çıktım ama. Çıktım, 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 çıktım. Lan. Abi ama hile mi? Hileciler, hileciler. Herhalde kaybettim yani. Hadi bitirin ama MS'im var kardeşim. Kardeş. Abi ucunda. Hızlı. Tamam, tamam. Sakın düşürme beni. Sakın. Abi ya düşürmeyin. Beni itiyorlar. Oğlum hadi geçsenize. Ha geç tam bir. Ha bekleyeceğim bunu. Geç ama artık. Oğlum geçmiyor. Gıcık ya. Geçin artık ya. Bekliyorlar. Oğlum geçsene artık ya. Bekliyor. Bitsin diye uğraşıyorum ben. Bir şey diyeyim mi? Ben kazanamam büyük. Hadi hadi git. Ha. Tamam geçtim. Burayı geçtim. Ya ben şimdi ileri iyice geçeyim. Ya ben oyun oynuyorum ben bu oyunu ya. Yani ileride geçersem ben oynarım ben bu oyunu. Yani full full kanal buna döner. Yemin ederim bakın şimdi arkadaşlar. Ben buradan geçeyim, kanal bu oyuna dönecek. Full bu oyun olacak. Kanal dedim. Ama bir dakika, ben karakter açabiliyor muyum? Abi reklamına hay. Oha ev çok iyi lan. Ev çok iyi de. Kostüm iyice. Arkadaşlar benim bunlar var. Bunlar da klasik. Şöyle karakterlerimi ayarlayayım ben. Bunları illaki şeyle açacağız. Elmas leni alıyoruz. Heh, adım. Bu kafa çok iyi lan. Oha. Dur. Yok. Bu da kötüymüş. Bak bu güzel de. Bence en iyisi bu. Buna bak. En iyisi bence bu. Şu kafa. Mis gibi de. Bu ne? Ha kazanma. Tamam. Bak. Bakın şimdi arkadaşlar bunda Stumble Pass var. Brawl Stars'taki pas gibi. Yani Brawl Stars'taki pas gibi.
Bakayım ben buradayım. Ayak sesi falan ha ha geliyor. At, dans var. Sonra skin. Aa, bitiyor. Yani şey yok. Ayak sesi yok. Anladığım kadarıyla. Bir var. Anladım. Bu kaç? Ne? Yani bu 800'ü açıyormuş lan. Ki kasması çok kolay arkadaşlar. Her girdiğinizden veriyor yani. Kaçıncı olursanız olun veriyor her türlü. Yani vermiyorsa da oyunu. Neyse bir el daha yapalım. Sonra bitiririz. Ben burayı geçeceğim abi. Kim ne derse desin. Unuttum o şeyi. Buradan şuradan geçelim kankalar. Heh, tamam geçtim. Geçtim ama geçemedim. Nasıl bir kelimeydi? <laughs> Bunk. Zınk. Oh, bunk değil. Dınk dınk. Dınk zınk bu arada. Dınk zınk. Lan. Abi hay. Hay. Tövbe yarabbim. Küfür edeceğim şimdi. Ama bak ben buraya geçerim kral. Yetiştim herkese. Oyun niye kastı? İnternet gitti. İnternet MS'in pingi var lan. 300. Oha. Oha ama. Arkadaşlar en iyisini bilmiyorum ama bu kadar pingde zaten kırmızıyla gösteriliyor. Bu kadar ping de çok. Yani bence. Pingim var. Pingim var. Pingim var. Pingizi var. Pingizi. Neyse arkadaşlar bu oyunda böyleydi. Arkadaşlar ben nasıl iki kişilik oynadığınızı göstereyim. Bu oyun iki kişi oynamak isteyenler. Bu ne lan? Ha bu boş verin siz bunu. Burada arkadaşlar böyle global, kokal ne lan? Global. He, Türk bu. Lokal, kokal sandım burada. Bu global. Bu lokal Türk sadece. Bu global her şeyde. Anladınız mı? Bu ne? Bilmiyorum. Ha, bu kupa. Bu taç. Ne geliyor? Neyse. Buradan da parti arkadaşlar. Buradan partinizi kuruyorsunuz. Bekleyin. Green Party.
Sanırım parti kuruluyor demek yani oda. Aa bakın biri var. Burada rastgele bir odaya şey yapıyor. Bakın az önce biri vardı yani. Burada enter mesela bir tane kod yazalım. 42 59 1 yapalım bakalım. Girecek mi bir tane partiye? Yok. Böyle arkadaşlarınıza bu şekilde oynayabilirsiniz. Girecek mi şimdi? Neyse. İşte öyle bir kod yok. Kodlar böyle değil. Tamam. İşte böyle arkadaşlarınız kuracak ya da siz kuracaksınız. O da siz de ya da arkadaşınız söyleyecek kodu. Öyle yani. Heh. Oyun güzel yani. Bir dakika bu ne? Türkçe yok mu? Emin misin kral? Germany. İngilizce. Bu arada arkadaşlar bunu değiştirebilirsiniz de. Arkadaşınız hangi şey böyle değiştirebilirsiniz. Ben Asya'dayım. Evet. Yani bu bölümlükte bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bak benim 3 tane taşıcım varmış. 410. Oo benim daha çok. O. Şu sıralamaya girmek için. Oha. Neyse. Bir dakika. Tamam. Kupaya bak. Bu yani azmış. Neyse bu bölümlükte bu kadar arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bye bye. Pepe'nin dedesi. Bebe.